Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Bu arada neydi? Ben aslında sabah çekecektim videoyu. Ama neydi? Oyun neydi? Yok, video kaydolmadı. yüz saat bekledim. Yine kaydolmadı. Şimdi yüzümü gösteriyorum. Dur, olmadı, dur. <laughs> Evet, buradayım. İlk defa yüzümü gösterdim.
Player one, get ready.
Nerede o adam? Bir saniye ya. Işınımı göremiyorum onun yüzünden. Aa, dur. Kameramı sürükleyemiyorum lan. Kameramı sürüklemek istiyorum ha. Tamam. Oh, tam en iyisi. Keşke her gün böyle olsa. Ola- olabilir yani. Orada abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Penny gel lan buraya. Penny. Penny gel lan buraya. Ya kaçma Penny'cim. Hmm, gelin buraya. Hmm. Bu arada oyun oynarken detayları fark ediyorum ben. Bak tam ne böyle şey oluyor. Bak şurada yeni karakterin ne enerji içeceği var. Enerji içeceği var ne Max'in orada. Sonra neydi üstünde yeni karakter Lou'nun ne simgesi var. İşte oynuyor oynuyor. Neleri keşfediyor be. Sana da neyi çok fazla oynadım. bir iki üç hafta önce ne bu oyunda daha sıfır kupadaydım ben. Şimdi yedi binlere nereden ulaştım ben? yedi bin beş yüz olacağım neredeyse. yirmi bir rütbe şeyim var. sekiz bitim var. Git buradan, git buradan. Uzaklaş. Uzaklaş. Teslim ol. O bence daha çok ne, ne polise benziyor ama neyse. Ben robot polisim.
Niye? Ben de robot polisim yani. Robot polisler de oluyor ara sıra. Nerede acaba? <laughs> Yurt dışında herhalde. Yurt dışında öyle değildir bence. Gel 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 gel, gel buraya. Hadi kime kime kim? Ha, üçüncü oldum. Tamam ben gaza ölürüm.
Oh no!
Pardon yenge. Ölmeseydim şimdi Bulu ölecekmişim. Ecelim buymuş. Ecelim gelmiş.
Player one, get ready.
Aa! dört yüz oldum. He, bir kupayla dört yüz olamadım. Bir kupa yüzünden dört yüz olamadım ya. Ben o bir kupanın ta ay. Aksesuarını bastı o. Şey neydi aksesuarı? Ben bunu, ben bunu neydi? Yayan bir karakter zannediyordum. Bir anda az önce ne yayan bir karakter zannettim. Bir kişi izliyor şu anda. Bazı kişiler yirmi iki kişi izliyor. Bu da laf. Laf kapat. Ben kaça kaça? Ne dördüncü, üçüncü oluyorum valla. Ne güzel iş valla. Bak bak. Bak beş kişi kaldı. Ölsem beşinci olacağım yani. İyi. Allah seni ne yapasın? Öldük. Evde boş boş otururken ben. Ya yüz otuz altı canla nasıl beni yendin ya? Hayda altı kupa eksildik ya la. Bir altı kupa ka- kazanayım da oyun görsün. Şu Brawl Stars bak. Şu Brawl Stars.
Get ready.
Zaten babaannem bana al, almak yerine kardeşim almış Brawl Stars ne şey almış ya. Hatta bilmeye bilmeye he. Bilmiyor yani. Ne bilmeye bilmeye Brawl Stars çorabı almış. Kışlık. Uzun çoraplardan. Piper ama ne vuruyorsun ama sen de ya. Sen de iyi vuruyor ama bu Piper ya. Çok iyi vuruyor. Hem uzaktan vuruyor hem çok iyi vuruyor. Zehirleme beni. Karga. Crow. Jackie gel buraya Jackie. Kekim. Kekim ne lan? Tövbe tövbe. Kekim diye isim mi olur? Kameradan gördüm orada bir tane şey var. Crow var. Tabii ki de. Hiç görmediğim bir karakter değil. Tabii yani ben görmedim ama. Niye kendi base'imde görmedim. <laughs> Üzgün suratım. Normal suratım bu da. Kızgın suratım. Dur Crow. Crow Allah'ını peygamberini seversen. Öldürme diyeceğim, öldürdü. Benim elmiş gölge zannettim bir tane birinin. Aa dört oldu. dört aldım. dört oldum ne ya? dört kupa sanki bu sekiz bit. dört kupa nasıl olacak bu ya? Vallahi şu anda bunu, bunu da gördüğüm hiçbir şey dört değil. beş, sekiz, sıfır. sıfır mı? Neyse oyuna girelim ya. dokuz dakika oluyor. Ağzımda boş. Şey kargayı alsam tamam da. Durun. Durun. Beni, bana vurmayın. Ne olur bana vurmayın. Ben suçsuzum. Sürge. Dur sürge.
Şimdi göremiyorum. Hiç göremiyorum şu anda. beş, yedi, ne beş, beş, yedi, beş. Kardeşim de oradan brrrr diyor. Böyle öldürüyorlar beni. Korkuyorum bu çalılardan. Zaten ne kaydolmadı videom da şey hem neydi? Videom kaydolmadı. Ne şey yaparken neydi? Kay kaydolmayan ne korktum yani. Ne adam böyle çalının içinden geldi. Bam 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 yaptı, öldüm. Shelly'di o da bir yakından iyi vuruyor o adam yani. yirmi iki rütbe. yirmi ben de o, o şeyde. Şimdi korkmadım bak, iyi yani. Hadi kaybetmeyeyim. La videoyu bununla bitireceğim ya. <laughs> Aa. Aa. on iki dakika olmuş video. Neredeyse on iki dakika. on iki dakikaya kırk saniye var şu anda. Kapatmam lazım. Abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.